İnsanlar Abdurrahman bin Avf'ın bu kadar malı nasıl kazandığını merak etmişler ve günün birinde Abdurrahman bin Avf'a bu meseleyi sormuşlar. Ey Abdurrahman, sen de ticareti yapıyorsun, biz de yapıyoruz. Senin ticarette geldiğin noktaya bak, bir de bize bak. Söyler misin Allah aşkına, sen ne yapıyorsun ki ticaretinde böyle bir bereket var? Abdurrahman bin Avf bu suale şöyle cevap verdi. Birincisi, ben ticari hayatıma başlarken daha işin başında Allah ve Resulünü memnun edip onun lisanından malımın bereketlenmesi için dua aldım. İkincisi, Allah'ı ticaretimin ortağı kıldım. Ne kazandımsa onun yoluna harcamaktan geri durmadım. Üçüncüsü, pazarın ilk gelen tüccarı oldum. Güneşi hiçbir zaman üzerime doğurmadım. Dördüncüsü, hiçbir müşteriyi boş çevirmedim. Kolaylığı esas aldım. Ve beşincisi, az kâra razı oldum. Çok kârdan değil, sürümden kazandım.